Tolga kardeşim merhabalar. Sen de hoş geldin forumumuza. İlk mesajını atmışsın. O yüzden direkt olarak bir hoş geldin diye karşılamak istedim seni. Mesajında şöyle yazmışsın. 40-43 inç bir LED TV satın alacağım çok yakın zamanda ve öğrenci olmamdan mütevellit fazla esnek değilim bütçe konusunda. Vestel 40 inç Smart ve Full HD olan televizyona 1650-1750 1700 vermektense gönlüm awox, Axen, Sunny, Seg gibi markaların aynı özelliklere sahip televizyonların 400-500 lira ucuza almaktan yana demişsin. Fakat bir güven sorunun olduğunu da yazmışsın. Panel vesaire çok önemli tabii ama sizin fikrinizi almak isterim markalara dahil. Seg markası diğerlerine göre biraz daha mı güvenilir sanki bilemedim. Bazı şikayet sayfalarını okuduğum üzere bu markaların paketi açıldığında dahi kırık çıkmaları çok meşhur. Sizce değer mi tarzında bir mesajın var. Tolga kardeşim hemen şöyle bir bilgi vereyim. Beni tanıyan üyelerimiz bilirler. Ana markalara yüksek bedeller vermektense o yine aynı özelliklere sahip alt markaları ama mümkün olduğunca ben aynı güvencelerle ve aynı kalitede servis hizmetiyle olan alt markaları tercih etmenizi genelde tavsiye ederim. Bu size aynı zamanda tabii ki ekonomik avantaj da sağlayacak. Şöyle bir örnek verelim size. Senin örneğinden hareketle, çünkü Vestel markamı alayım diye sormuşsun. Senin örneğinden hareketle Vestel'in işte ne olsun XX123 model bir televizyon olsun, smart özellikli 2000 liradır. Ama aynı televizyonu Regal XY123 model altında 1800 liraya alabilirsin. Tabii bu şu anlamı da taşımalı aynı zamanda. Vestel nasıl 3 yıl garantili ise Regal de 3 yıl garantili olmalı. Vestel nasıl ücretsiz montaj hizmetine sahipse Regal de ücretsiz montaj hizmetine sahip olmalı ki öyle. Ancak senin tercihlerinde şöyle bir durum var. Mesela Seg markasının üstünde durmuşsun Tolgacığım. Seg markalı ürünler, elektronik ürün grubundan bahsediyorum, 2 yıl garanti kapsamındadır ve aynı zamanda ücretsiz montaj hizmeti yoktur bu ürünlerde. Evet doğru, Vestel ile aynı kalitede, aynı yazılımda, aynı panel, aynı anakart kullanılıyor. Ancak garanti hakları ve ücretsiz montaj hizmeti önemli. Burada seninle hemen o paralele geçiyorum şu an. Kutulardan televizyonların kırık çıkması ile ilgili konuyu da söyleyeyim hemen. Bunun marka ayrımı yok Tolgacığım. İstediğin hangi marka olursa olsun her markada maalesef ülkemizdeki kargo ve lojistik profesyonelliğini göz önünde bulundurursak maalesef her markada paneller kırık çıkabiliyor montajda. Awox, Axen, Sunny gibi markaları ben ayırıyorum. Senin sorduğun soruya bu cevap videosunu çekmeden önce Bay Dublör kardeşimizle forumda awox televizyonla ilgili bir tartışma içerisindeydik ki o konu başlığını zaten görebilirsin. Awox televizyona Awox'tan örnekle gidiyorum. Şu an biraz tepkiliyiz çünkü yazılım konusunda maalesef neredeyse bir yıla yakın zamandır bazı bildirimlerde bulunmamıza ve taleplerde bulunmamıza rağmen maalesef awox yetkililerinden herhangi bir geri dönüş alamıyoruz. Olumlu bir dönüş alamıyoruz bu konuyla ilgili. Bırakın olumluyu, olumsuz bir geri dönüş dahi alamıyoruz. O yüzden biz her zaman şunu söylüyoruz Tolga. Her ne marka alıyorsan al, aldığın marka değil, o markanın arkasında o markayı temsil eden firmadır önemli olan. Bu doğrultuda benim sana tavsiyem awox, Axen, Sunny gibi markaları almaktansa veya Awox'un yeni ürettiği bir marka vardı, Telefox'tu yanılmıyorsam, bu tarz markaları almaktansa arkasında bilinen firmaların, işte Arçelik'in, Vestel'in yapıyorlarsa ki yok şu an ama Samsung'un, LG'nin olduğu güvenilir işletme, güvenilir firmaların olduğu alt markaları almanı tavsiye ediyorum. Sana bir örnek ve de tavsiye şu. Vestel ana markasını alma. Aynı özelliklerde 40 inç demişsin veya 43 inç demişsin. 43R6520 Regal marka televizyonu inceleyebilirsin. Fiyat bandı senin istediğin ölçülerde çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Ve sana yine şaşırtıcı gelebilir, Finlux markasını da inceleyebilirsin. Onun da ücretsiz montaj hizmeti ve 3 yıl garanti özelliği mevcuttur. Bu az önce saydığın awox, Axen, Sunny gibi markaların da garanti süreleri 2 yıldır. O yüzden o markalara yani 400 lira 500 lira küçümsenecek rakamlar değil. Ben de farkındayım. Ancak bir yıllık garanti süresi de azımsanacak bir süre değil. O 400 lira kar ettim diye düşünürken televizyonunun 2,5 yıl sonra arıza yaptığını varsayarsak eğer, bir de paneli bozulacak olursa o televizyonun çöp olma olasılığı da var biliyorsun. Bu doğrultuda sana tavsiyem Arçelik almıyorsan Altus al, Vestel almıyorsan Regal al, Regal almıyorsan Finlux al şeklinde olacak. Segi de alabilirsin. Kalite anlamında bir sıkıntı yok. Ancak dediğim gibi garanti süresi kısadır. Aynı zamanda da ücretsiz montaj hizmeti yoktur. Bilgin olsun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.